Merhabalar arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Pasha Fencer videosuyla karşınızdayım. Bugün yüz otuz birinci serverde Meryem Sultan karakterini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız iki yüz seksen üç seviyede iki milyon yedi yüz yetmiş K gücü var. Şimdi iki yüz seksen üç seviyedeki iki milyon yedi yüz yetmiş K azdır arkadaşlar, düşük kalır. üç yüzlere çıktığında üç milyonu görürsün. Belki fazla da göremezsin. Ama iki üç bir şeyden deneyeceğim. Onlar nasıl yapması gerektiğinden deneyeceğim, söyleyeceğim. Arkadaşımıza bakıyoruz hemen ekipmanlarına. altı üç dört tane, yedi iki iki tane var. Bakıyorum hemen ba-, takımı yapmış mı? altı üçleri iki takım var, dört takım var. Ama arkadaşlar size söylüyorum bakın. yedi üç takım yapamadıysan altı üç takımını giyeceksin. Ki sana takımdan güç verecek. altı takım yapacak, altı takım gücü verecek. Bu arkadaşımız giyseydi herhalde şu an size diyorum iki milyon sekiz yüz on K olacaktı. Giymemiş. Bir de ayrıyetten giymediği takdirde de gitmiş buraya bozuk ekipman koymuş. Arkadaşlar bakın, videolarımda zaten söylüyorum. Bozuk ekipman koymayın. Bozuk ekipman zaten sentezlemeye kalkmayın. Size diyorum bu adam bunu normale çevirmek için beş tane bozuk koyacak. Ama arkadaşımız burada hatayı nerede yapmış? Ya dört tane koydu, ya üç tane koydu, ya yetmiş beş seksen başarı arasında gitti geldi, beceremedi. He. Bakıyoruz deposunda toplamaya başlamış. Ama bu arkadaşımız şimdi bu ekipmanı dönüştürmek için beş tane turuncu, tabi bir de turuncuları beşleyecek. beş tane kırmızı ekipman yapması lazım yedi iki. Yani orada bir tane ekipmanı beklememesi, şu an bu ekipmanın bozuk olması arkadaşlar. Bu Gloma asasının yediye üçü bir bu tabi yüz elli K. Bu arkadaşımız kaç K alıyor? yüz on üç K. Kardeşim bu bozuk ekipman çünkü. Sen bozuk ekipmanı takarsan gücün zaten azalacak. Bozuk ekipman takmayın. Bozuk ek-, ekipmanları yutturacaksınız. Bu bozuk ekipmanla yapmamanızın tek çaresi beşe beş deneyeceksin. beş, yüzde yüz şans olacak. Sen yüzde seksen beş şansla ben basarım diyorsan sen orada bir hata yaptın zaten. Şu an bu arkadaşımız bunu dönüştürene kadar size net söylüyorum bak. Klanı da iyi değilse ekipman bulmuş ama bu ekipmanlar bir, bir yaptı bak şuraya kadar bir kırmızı yaptı. Bir kırmızı, bir, iki, beş, iki kırmızı, İki kırmızı yaptı şu an. İki kırmızısı var. Şuradaki ekipmanlarla bak iki kırmızı çıkarttı. Şurada da iki kırmızısı var. Dört kırmızı oldu. Dört kırmızıyla bir daha denersen patladı gitti zaten o. Ne olacak? Bir kırmızıya ihtiyacı var. Bu adamı şu an iki üç gün geriye attı. Bu hatayı yapmayan arkadaşlar iki üç gün içerisinde sıralamada bu arkadaşımızı geçebilir. Bunu söyleyeyim. Sıralamada bu arkadaşımızı geçebilir. Bu hatayı yapmayanlar. Bakıyorum sıralamasına, güçlerine. beş milyona gelen var. dört milyon var. dört milyon var. Yapar mıydı? Yapardı. Takımı bozmayacaksın. yedi yedi üçleri toplamadıktan sonra takımı bozma. Cin dökümüne geldik. Cin dökümünde arkadaşımızın üç tane sarısı, dört tane mavisi, bir tane moru var. Hemen gelelim neleri var. Yaşamı var mor. Vuruş vuruş var. iki tane. Bir daha yapalım. Heh, tamam. Arkadaşlar bunu zindanlarda devamlı girerek seviyenizi yükseltin. Seviyeniz yükseldiği takdirde sunucu bosslarına girin. Sunucu bosslarından çok düşer. Bir yirmi dakika sonra vardı herhalde. Bunlara girip bunları sarılayacaksınız, kırmızılayacaksınız. Burada sıkıntısı bu arkadaşımız yani. İçeriden yükselmemesinin sıkıntısı bu. Bu ne yapmış? Bunları zaten bozacak. Buradakilere basacak. Bakıyorum kırk, otuz beş, otuz iki, on yedi. on yedi çok düşük kalmış. Bunu kırklaman lazım. yetmiş, elli, vuruş otuz. Şimdi saldırıya sen yetmiş vermişsin. Yaşama elli. Sen büyücüsün. Yaşama senin yetmiş yapman lazım. Saldırıyı da altmış yetmiş yapman lazım. elli bırak. Yani şunu yaşamı yükselt. Bir de sarı yaşam. Yani bunları yükselteceksin. Ayrıyetten cin dökümünde arkadaşlar nasıl sentez yapılır? Size onu da birazcık bahsedeyim bu videomda. Bunu ilerleyen zamanlarda yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi çift etki. Çift etki nedir? Nasıl yapılır? Bakın arkadaşlar. Şuradan başladık. Çift etki diyor ki delme çift etkisi. Delmeden iki tane mor bulduğunuz takdirde bunu sentezleyebilirsiniz. Geldik vurmaya. yetmiş altıncı katta vurma açılır. Vurmada iki tane vurma bulursanız mor, bunu çift etki yapabilirsiniz. Bu arkadaşımın nerede vuruşu? Bakın vuruşu var ama yüz on altıncı katı geçmesi lazım. Bu da bu moru yapmadan geçebilir zaten. Direkt o zaman sarıdır. Turuncu ya da kırmızı gelirse inşallah. Bunu geçebilir ama yüz on altıncı kata gelip de hala bu vuruş böyleyse iki çift etki buradan yaparsınız. Bakın bunları atmayın. Morları, delicileri atmayın, yutturmayın sakın. Toplayın, elinizde kalsın. Hemen bineğine bakalım. Bineği dördüncü seviyede. Bunu da yükselt.
Bakın gereksiz itemleri yutturacaksınız dediğimiz gibi. Arkadaşımızın içeriden yapması gerekenleri anlattık. Yani en başta şu ekipman olayını yanlış yapmış. Ekipmanları yanlış dizmiş. Ondan kaynaklanan bir şey bu. Bunu yapmasaydı şu an daha iyi seviyelerde yerlerde olabilirdi. Ayrıyetten arkadaşlar, şimdi bu adam neden yedi iki toplamış? Savaşçı. Büyük ihtimalle savaşçı bir tane karakteri var diğer şeyinde. Arkadaşlar iki tane ek şey açıp karakter açıp farklı, mesela geldik mesela buraya intifaktan intifak sıralama dedik. Arkadaşımız Türkiye'de birinci sırada. Sen bir tane karakterini de Ay Yıldız'a koy. Ay Yıldız'a koyacaksın. Diğerini de Helena koy. Üç karakter yap ya da iki karakter yap. Türkiye Ay Yıldız. Sen Türkiye'de ol. Bu da Ay Yıldız olsun. Buradan ekipmanlarınızı paylaşın. Aynı klanda olursanız fazla bir şey olmayacak. Senin gibi adamlar da var. Onlar da çekecek depodan. Sen de çekeceksin. Aynı dengeyi tutturamazsın. Sen gideceksin başka bir klanda üye olacaksın ki orada ihtiyacına yaramayan adam atarsa onu, sen onu direkt çekersin. Buraya da bak elli bir tane elmasın var. Bu elli bir elması nasıl dönüştüreceksin? İşte adam orada Ay Yıldız'dan ya da hangi karakter şeyse ikinci sıradaki klansa orada olacak. Bulacak yedi iki itemi, gelecek pazara. Bakın bunu da unutmayın. Alım isteği diyecek. Alım isteğini koyacak. Buradan mesela hangisi artık? Tamam mı? Alım isteğini koydu. Kadın ekipman. Şöyle gelecek. yedi iki turuncu diyecek. Şuradan iki yıldız diyecek. ikiyi basacak. Alım isteği oluşturacak. Bu alım isteği orada da karşı taraftan da bunu satacak. Ne olacak? Bu elli biri bir oraya yollayacak. Bir kendine yollayacak. Bu karakter böyle ilerleyecek. Bunu başka arkadaşlar başka yerde bulamazsınız ha bu kelimeleri. Yani bunun taktiklerini başka bir yerde bulamazsınız. Bunları dikkatlice izleyin. Dediklerimi yapın. İki tane klana üye ol. Diğer karakterin olduğu olsun. Sen orada ol. Bu işi böyle götürebilirsin. Dediğimiz gibi arkadaşımız gelişebilir mi? Gelişebilir ama dediğim takdirde buraya altı üçü dizsin, geri tekrar dizsin. O yedi ikilerini, yedi üçleri tamamlasın, ondan sonra taksın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımızın abone sayısı yükselmeye başladı. Çok şükür. Çok güzel. İzlenmelerimiz de çok güzel arkadaşlar. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenilerinizle, abone olmanızla, desteklerinizle ben video çekmek istiyorum. Yani bu ilerleyen günlerde beğenileriniz, destekleriniz çoğalırsa zaten iki video koymayı düşünüyorum. Şu an büyücülere bak. Şu an birazcık sanki büyücülere odaklanıyorum gibi. İki tane şu an birinciyi dün çektim. Bugün de ikinciyi çekiyorum. Arkadaşımız büyücü çıktı. O yüzden ha savaşçılara da odaklanacağız ama büyücü arkadaşlarımız varsa bu videoları bak iyi dinlesin.
Dediğim gibi bakalım şimdi en son bakıyorum bebeği var mı bakın. Evet. Tontişi var. Olur olur ilerler. Bunları arkadaşlar dikkatli dinlemeyi, beğenilerinizi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.